Kullandığın programlar neler?
Bıktım artık. Dayanamıyorum. Bu sorular çok fazla.
Lanet olsun, hangi programları kullanıyorsun?
Hayır.
Hangi programla edit yapıyorsun?
Dayanamayacağım.
Daha fazla dayanamam artık. Hepinize tekrar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğrul, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz, pek istemediğiniz, hatta yorumlar hiç görmediğim ama şu anda size görüyormuş gibi yaptığım hangi programları kullanıyorsun sorusuna bir cevap arıyoruz. Evet, bugün size kullandığım bütün programların hangi işlevde kullandığımı anlatacağım. Biraz kısa bir video olabilir, kusura bakmayın. Direkt zaten benim şu anda masaüstümü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Masaüstüm gayet stabil, gayet temiz kullandığım bir masaüstü var. Hemen hemen size başlıyorum. Sağ taraf full oyunlarımla dolu. Hani yani burada gördüğünüz oyunların muhtemelen videoları gelecektir. Geliyordur, gelebiliyordur. Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani <laughs> çektiğimi. Sol tarafta bulduğumuzda bilgisayarın saçma sapan şeyleri, gerektiren şeyler, geri dönüşümdür, ağdır falan. Burada da çerçevesi falan filan var. Niye açtım bilmiyorum. WhatsApp var işte. WhatsApp. Ortada efsane şeyler var. Ortada bütün kullandığım programlar var. Hepsinin işlevine bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak burada şuradan başlayalım. En üstten böyle gideriz. En üstte Open 4 var arkadaşlar. Bu Open 4 GTA 5'te mod kurmanıza yarayan bir program. İşte GTA 5'te araba modudur, uçak modudur, tank modudur, karı kız, uçan kedi yavrusu modudur. Bu tarz şeyleri Open 4 üzerinden kuruyoruz. Açılsı güzel olurdu ama işte geçti artık. Burada da müzikler klasörüm var. Videolarda dinlediğiniz bütün müzikler buradan geliyor arkadaşlar. Öyle yani. Burada Adobe Photoshop var. Photoshop olması lazım. Buradan da thumbnail'larımı hazırlıyorum arkadaşlar. Her programa bir kez girmeye çalışıyorum. Niye bilmiyorum ama. Burada Camtasia 9 var. Hiç kullanmıyorum. Neden indirdiğim konusunda bir gram fikrim yok. Niye burada onu da bilmiyorum. İşte böyle saçma sapan bir program bence. YouTube'a ilk başladığımda ben Camtasia Studio kullanıyordum. Biliyorsunuzdur, eski videoları biliyorsunuz. İnşallah bilmiyorsunuzdur yani. İşte Camtasia 8 kullanıyordum o zamanlar. Sonra işte Premiere'e geçince kaldı gitti böyle. Eski bilgisayarda da hala kurulu herhalde, bilmiyorum silmediysem. Bunda da öylesine kurdum. Niye bilmiyorum. İşte Premiere'e bir şey olursa diye ki kullanmayı da hiçbir şekilde düşünmüyorum. Burada PlayStation sistemini uzaktan oynatma diye efsane bir şey var. Bu gerçekten çok iyi bir şey bence. Çünkü şöyle bir şey. PlayStation'ınızın ekranı olduğu gibi bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz ve bilgisayarınızdan kaydedebiliyorsunuz. Gayet iyi bir özellik. Ya bu da burada duruyor. Herhangi bir şeyde kullanmadım daha ama inşallah kullanırım. Çok feci sorduğunuz. Hangi programla video çekiyorsun? Hangi şeyle, hangisiyle oç deyip durduğunuz. Şu an güncelleme gelmiş ya, lanet olsun. Lanet olsun. Ah, fuck you. Evet gençler, açıldı gördüğünüz gibi. İşte benim kullandığım program bu. Hani ben bunun üzerinden şey yapıyorum. Bunun üzerinden videolarımı çekiyorum. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu bence gayet çok aşırı iyi, optimizasyonu iyi olan bir şey.
Son zamanlarda bunu kullanmıyorum ama onu da göstereceğim. Kullandığım şeyi de göstereceğim. Ayarlarından falan filan böyle şeyler yapabiliyorsunuz da ben bu özelleştirden buradan işte benim şeyimi görebilirsiniz. 1080p Full HD 60 FPS'te kaydediyorum ben videolarımı. Şimdi bu böyleydi. Buna çıkabiliriz artık. GeForce Experience kullanıyorum ben. Sadece GeForce, hani sadece Nvidia ekran kartı olan kişilerin kullanabileceği bir program. Burada da Open Browse Software var. OBS olarak bilirsiniz muhtemelen hepiniz. Şu anda da zaten ondan kayıt alıyorum. Ekran kayıtlarını veya bir video izlediğimde tepki videolarını bu program üzerinden kaydediyorum diye mesaj geliyor. Oç. Her neyse. Dediğim gibi buradan işte video izlediğimde bir tepki videolarını falan bunun üzerinden geliyor videolar. Burada Vegas Pro var. Vegas Pro'yu bir videom taradım her tarafı. Vegas Pro'yu sadece bir videomda kullandım. Premiere bir kere bir hata verdi. Premiere'de bir sıkıntı yaşadım. Ondan dolayı Vegas Pro'ya geçmek zorunda kaldım. Vegas Pro'da bir video montajladım. Hani biraz zorlandım tabii. Bilmiyorum çünkü programı. Rastgele girdik. Rastgele bir şeyler yapmaya çalıştım. Vegas Pro aslında gayet iyi bir program. Kullanan çok iyi örnekler de var zaten. Audacity ses kayıtları için ilk başlarda şu mikrofonu görürsünüz belki. Şu güzel mikrofonum var ya. Hani onu kullanırken kullanıyordum. Artık kullanmıyorum. Ya, bilmiyorum, salladım geçtim işte. Burada da Fraps var. Fraps'i zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Hala aslında ekran kartı için, ekran kaydı için bazen kullanıyorum. Artık tabii yeni şeyler öğrenince bu kaldı böyle. Git ağzını sıçarım senin. Burada Discord denilen bir şey var. Discord'u yeni keşfettim. Siz takipçilerimin söylediği bir şeydi Discord. Discord Skype'ın çakması aslında. Aslında Skype'dan daha iyi bir şey. İnsanların sesini yükseltebilip alçaltabiliyorsunuz falan. Değişik ama güzel bir program gayet. Bu da öyle bir şey. Skype gibi bir şey. Hatta GTA ekibini Discord üzerinden konuşuyoruz. Hani daha yok ama olunca konuşacağız. Burada da bak, aha inanamıyorum, ben varım. Orada da ben varım. Ne kadar tuhaf değil mi? Aha inanamıyoruz. Burada işte Logitech webcam var. Buradan da işte kendi yüzümü kaydediyorum. Kendi tipimi kaydediyorum. Oh ya, çok seksiyim. Bunu da şöyle yine alalım aşağıya. Burada Handbrake var. Bunu hiç kullanmıyorum artık ama önceden Fraps'te video çektiğimde burada dosya boyutunu küçültmek için, MP4'e çevirmek için kullanıyordum Handbrake'i. Gayet iyi bir program. Tavsiye ederim. Burada da Hotspot, Allah bunu açma. Bunu şey için kullanıyorum ya. Kesinlikle düşündüğünüz şey için değil yalnız. Kesinlikle düşündüğünüz şey için değil. Biliyorsunuz YouTube falan çok engellenmeye başladı. Ben de artık bunu kullanıyorum yani. Öyle öyle diyelim. Burada da işte kullandığım benim şu an açılıyor. Kullandığım en efsane program gerçekten YouTube'da çok iyi videolar yapmak istiyorsanız Adobe Premiere Pro CC kullanmanız lazım abi. Bu kadar söylüyorum. Zaten bunu Enes Batur'dan tutun da hani yani neredeyse bütün abi git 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 continue aç continue tamam. Bunu neredeyse hani Enes Batur, Mervan, hani Mervan zaten sanırım Sony kullanıyordu ama bilmiyorum, emin değilim. Neredeyse herkes bu programı kullanıyor arkadaşlar. Çok iyi, çok sağlam bir program. Bakın bir videonun montajı için ne kadar uğraştığımda buradan bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir like'ı çok görmeyin lütfen. Sizi çok seviyorum. Bu da aslında işte böyle bir program arkadaşlar. Benim kullandığım esas programlar bunlar. Bunların dışında hani oyunlarım da bu şekilde, yani farklı bir program değil kullanmıyorum. Burada uygulamalarında bir dosyam var tabii ki. Hani burada işte Google Chrome'dur, Format Factory falan, bunlar çok az kullandığım şeyler. Esat lisans yükleyici, bunu görmeyin. Kesinlikle orijinal. Eset'im orijinaldir. Tam değil. Fakirim. <laughs> Steam falan var. Bu arada bakın Ark iniyor Steam'den. İndirimden Ark aldım. O da böyle bir şey. Şimdi önceki daha fazla bu tarz video için sağ alttan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu bana çok istiyordunuz, çok soruyordunuz. Böyle kısa küçük bir video yapmak istedim. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.